Kahve tüketimi birçok insan için tiryakilik haline gelmiştir. Çoğu insan kahve içmeden gününü bitirememektedir. Peki sık sık kahve tüketmek faydalı mı, zararlı mı? Kahvenin tarihçesi milattan sonra 850 yılına dayanır. Her şey Kaldi adında Etiyopyalı bir sığırtmacının güttüğü keçilerin bir meyve yedikten sonra canlanmalarını fark etmesiyle başlamış. Kendisi de bu meyveyi denemeye karar vermiş ve yedikten sonra duyduğu güç ve mutluluk çok hoşuna gitmiş. Daha sonra keşişler denemiş bu gizemli meyveyi. Ancak acı tadını bilmedikleri için hepsini ateşe atmışlar. Ateşte kavrulan kahvenin kokusu hoşlarına gidince kavurarak bir içecek yapmayı denemişler. Çıkan içeceği o kadar beğenmişler ki kısa süre içinde tüm bölgede yayılmış. Kahve her şeyden önce kafein sayesinde canlandırıcı bir etkiye sahiptir. Araştırmalar günde 2-3 fincan kahve içen kadınlarda depresyona girme riskini %15 oranında azalttığını ortaya koyuyor. Yine yapılan son araştırmalarda düzenli tüketilen kahvenin Alzheimer riskini de önlediği bulundu. Günde birkaç fincan kahve içmenin Parkinson hastalığının gelişimini %25 oranında geriletebildiği de bu içecek hakkında olumlu bir iddia. Ayrıca kahve bağışıklık sisteminizi harekete geçirip onu daha sağlıklı ve güçlü bir hale sokuyor. Kahve vücudumuzdaki hormon seviyelerini yükselterek kilo vermemize yardımcı oluyor. Bağırsakları çalıştırıp ve sık tuvalete çıkmayı sağlayarak kabızlığı önlüyor. Kahve tüketiminin çok aşırı yapılması ve günde 3 bardağı aşması ise bir takım sağlık sorunlarına sebep olabilir. Maalesef her şeyin aşırısı zararlı olduğu gibi kahvenin de aşırısı oldukça zararlıdır. Kalp ritminizi bozar, ani kalp krizlerini tetikler, mide rahatsızlıkları ortaya çıkarır. Tansiyonun ani bir şekilde yükselmesini sağlayabilir. Vitamin ve mineral kayıplarına sebep olabilir. Hamilelik sürecinizi olumsuz etkileyebilir. Erkeklerde kısırlığı arttırabilir, kadınlarda ise doğurganlığı etkileyebilir. Kahvenin her türlü yan etkisi düşünülerek tüketilmesi uygun olacaktır. Günde 1 ya da 2 bardak kahvenin bir zararı yoktur. Ancak bunun aşırı bir şekilde olması ciddi sağlık sorunlarını da beraberinde getirmektedir. Bu nedenle tüketiminde dikkatli olunmalı ve yerli ürünlere ağırlık verilmelidir. İthal ve paketlenmiş ürünler tercih edilmemelidir.